Cumhurbaşkanı adaylığı meselesi tartışılıyor. Kılıçdaroğlu Kemal Bey diyor ki ben aday olacağım diyor. Kimileri ciddiye alıyor, kimileri esas adayı saklamak için yapıyor diyor. Ancak ilginç bir gelişme oldu birkaç gün önce, siz de herhalde izlediniz. Sayın Meral Akşener katıldığı bir programda dedi ki ben Cumhurbaşkanı adayı değilim, ben başbakan adayıyım dedi. Bu da birdenbire siyasetteki dengeyi değiştirdi. Siz Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda ne düşünüyorsunuz? Kılıçdaroğlu adaylığına nasıl bakıyorsunuz? Ve ekonomide vaat ettiğiniz pek çok şey var. Bunları yapabilmek için illa sizin Cumhurbaşkanı veya Başbakan olmanız gerekiyor. Yoksa bir ittifak içerisinde de sizin bu saydığınız ilkelere sahip bir ittifak içerisinde bu iş çözülebilir mi? Ekonomi işi.
Her partinin genel başkanı şu andaki mevcut sistemde, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde o parti için doğal bir Cumhurbaşkanı adayıdır zaten.
Başkan adayıdır.
Yani partinin
Ama Meral Hanım bundan kaçındı.
kongresinde kurulmuş ama işin doğalı o diyorum, doğalı. Olmaması kendi tercihidir, partisinin tercihidir, bu olabilir.
Kendi tercih.
Ama doğal olanı her partinin genel başkanı o partinin hem teşkilat açısından hem de partinin seçmenleri destekleyenleri açısından doğal bir adaydır zaten.
Yani siz de aday olabilirsiniz.
Şimdi, gelelim parlamenter sisteme. Parlamenter sistemde de orada da önemli olan başbakanlık. Parlamenter sistemde de her siyasi partinin genel başkanı partisinin teşkilatı içinde, seçmen içinde doğal bir başbakan adayıdır.
Başbakan adayı.
Zaten işin doğal akışı bu. Ama şöyle baktığımızda şu andaki Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde ittifak olasılıkları var.
Evet.
Bu ittifak seçim ittifakı olur mu olmaz mı? Nasıl bir ittifak olur bilemiyoruz. İttifak olduğunda hangi partiler bir araya gelir? Bugünden bir şey söylemek zor. Cumhurbaşkanı adaylığıyla alakalı
Ve siz AK Parti'ye bir araya gelebilir misiniz?
bizim AK Parti'yle bir araya gelmemiz tamamen ihtimal dışı bir durum yani.
Ha, ihtimal şu anda.
İhtimal dışı. Çünkü onlar başkanlık sistemi diyor. Başkanlık sistemini daha da derinleştireceğiz diyor.
Tamam, anladım.
Ve yani öyle bir durum olsa zaten biz oradan niye ayrılalım ki yani? Yani o öyle bir şey mümkün değil yani.
Anlamadım, tamam. Yok, ay deyince herkes bir araya gelebilir deyince.
Yok. Yok, isteyenler bir araya gelebilir. Yani isteyen, iradesi olan, karşılıklı irade olunca olabilir. Tabii ittifak ayrı. Bir de Cumhurbaşkanlığı ile ilgili de biliyorsunuz ortak adaylık var.
Evet.
Şimdi ne oldu son seçimlerde? Mesela Cumhur İttifakı ortak bir aday çıkarttı. Ama Millet İttifakı bir yandan ittifak kurarken bir yandan da her parti kendi adaylarını ayrı ayrı çıkarttı. Öyle seçime gitti. Dolayısıyla şu andaki sistemde seçenekler çok. Ama işin doğal akışında zaten partinin genel başkanları şu andaki sistemde Cumhurbaşkanı adayı, parlamenter sistemde de başbakan adayı. Yoksa o siyasi parti niye var? Yani bir siyasi parti varsa, iddialı bir siyasi parti ise
Peki siz olması gereken bu mu? Ortak aday olmaması mı?
doğal olanı bu. Ama seçim günü gelip çattığında, seçim kararı alındığında o günkü konjonktüre göre, o günkü eğilimlere göre, vatandaşlarımızdan gelen, toplumdan gelecek taleplere göre her parti kendisi de girebilir, ittifak da olabilir. Her parti kendi adayını da çıkarabilir, ortak aday da çıkabilir. Ama biz bugünden
Peki siz başka bir, üçüncü bir ittifak olasılığı görüyor musunuz?
Yani bugün itibariyle fazla konuşulan bir seçenek değil bugün itibariyle. Ama Türkiye'de siyaset çok hızlı akıyor.
O gün ne olur bilmiyorsun.
Şartlar çok hızlı değişiyor. Bizim bugün için yaptığımız sadece şu Fatih Bey. Biz ne yaptık? Parlamenter sistem istiyorum diyen siyasi partilerle önce ikili diyalog sürecini başlattık. Biliyorsunuz ben Sayın Kılıçdaroğlu'yla ve Sayın Akşener'le yaptığım ortak basın toplantılarında bunu kamuoyuyla paylaştım.
Biliyorum.
Yani ve mutabık kaldığımızı açıkladık. Diğer genel başkanlar da açıkladı. İkiliyi başlatmıştık. Şimdi ne yaptık? Artık 6 partinin bir masa etrafında oturduğu toplantıları başlattık.
Evet.
Ama bu bir ittifak değil. Bu sadece parlamenter sistemle ilgili 5-6 ayrı çalışmayı tek çalışma haline getirmek.
Görüş alışverişi, mutabakat. Tek çalışmaya geliyor.
Çünkü vatandaşlarımızın karşısına ortak bir çalışma koymak, tek bir parlamenter sistem koymak önemli. Parlamenter sistem demek anayasa değişikliği demek. Anayasa değişikliğini yapmak için de bir siyasi uzlaşma zemini lazım.
Bayağı bir çoğunluk lazım.
Siyasi mutabakat zemini lazım. Toplumsal mutabakat zemini lazım.
O yüzden ne kadar çok olursa o kadar iyi.
Yoksa bir parti çıktı dedi ki benim parlamenter sistemim budur dedi. Damgasını vurdu, etiketledi.
Bitti.
Ne olacak? Uygulamadıktan sonra ben ne yapayım onu? Dolayısıyla bu başlattığımız süreci ben kıymetli görüyorum. Yani diğer siyasi partilerle.
Seçim sonrası için kıymeti görüyorsunuz.
Tabii yani seçimden önce mutabakatın sağlanması, tek bir parlamenter sistem, ilkeler, değerler açısından tek bir parlamenter sistemin oluşması, vatandaşlarımızın karşısına çıkarken parlamenter sistemden anladığımız budur. Parlamenter sistem istiyorum diyen bütün partilerin ortak bir sistemi vardır. Dolayısıyla seçimde ne olursa olsun bu partilerin ortak hedefi budur. Bu çalışmayı ben çok kıymetli görüyorum çünkü eğer sistemi değiştireceksek bu ancak mutabakatla olur.
Böyle olur.